bin sekiz yüz altmışlı yıllarda Ruslar tarafından göçe zorlanan Kırım Türkleri, Osmanlı hükümeti tarafından Anadolu'nun çeşitli bölgelerine yerleştirildi.
Pencerelerim, qapılarım açılmış qaldı.
Sürgün kararından en çok etkilenen halklardan biriydi Kırım Türkleri. bin sekiz yüz altmışlı yıllarda başlayan zorunlu göçleri Stalin döneminde hızla devam etti. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört gecesi başlayan ve üç gün süren sürgünde iki yüz yirmi bin Kırım Türk'ü zorla yurtlarından koparıldı.
Qırım dep aytırlar, Qırımda kimse qalmadı. Qırım, Qırım dep aytırlar, Qırımda kimse qalmadı.
Toydemir, Ankara'nın Polatlı ilçesine yirmi üç kilometre uzaklıkta küçük, şirin bir Kırım Türk'ü köyü. Kurulduğu bin dokuz yüz beş yılından bu yana Kırım Türk gelenek ve göreneklerinin yoğun bir şekilde yaşatıldığı otantik bir köy olarak karşımıza çıkıyor Toydemir. Bu şirin köyün kendisi küçük ama yapılan işler oldukça anlamlı. Toydemir bu küçüklüğüne hiç aldırış etmeden üç yıldır boyundan büyük işlere imza atıyor. Geçmişte yaşadıklarına rağmen kırılmadıklarını, yıkılmadıklarını, yok olmadıklarını, ayakta kaldıklarını ispat edercesine muhteşem TEPREÇ şenliklerine ev sahipliği yapıyor Toydemir.
İçin toplandık burada. İnşallah bundan sonra devamlı toplanacağız ve ormanımızı canlandıracağız. Ama köylüm, Allah razı olsun köylümden. Tatarca konuşacağım size. Peki abi. Ben Tatarca konuşacağım çünkü Allah razı olsun benim köyümden, ablalarımdan, yengelerimden. Hep bizim yüzümüzü hakka çıkardılar. İnşallah bundan sonra da daha olacak eğlencelerimiz. İyi eğlenceler diyeyim.
Tatarca aytmaq dep başlayacağım. Bu vesilene bu şenliğin herkese hayırlı olmasını dileyim. Siz bilirsiniz de bir milletin kültürünün seviyesi çevresine vergen degerle ölçülür. Bizler vatan Kırım'da yemyeşil bir vatanı terk etmek zorunda kaldık. Bundan bir asıl evvelsi, belki iki asıl evvelsi yemyeşil vatanımızda pek çok eziyetlerle, pek çok işkencelerle, pek çok e, katliamlarla bizim atalarımız öz vatanlarını terk etmek zorunda kaldılar. Bu topraklarda bizni kabul etti. Biz elbette onun için iyi bir vatandaş olup çalışacakmız. Lakin şunu da düşünmek gerek, unutmamak gerek. Arkadaşımız, benden önceki konuşmacı Halil arkadaşımız pek yakşı ayttı. Biz özümüzü unutmamak belki de en önemli vazifemiz. Nasıl Anadolu, Türkiye'miz bizni bağrına baskan olsa da biz de bizni biz yapkan vatanımızla alakamızı hiçbir vakit kesmememiz gerek. Onun için bunda da böyle yeşil vatanlar yaratmak gerekmiz. Kırım Tatarlarını unutmaganımızı, onların bir parçası olganımızı, onların vatan mücadelesinin bizim de yaşamamız olganımızı pek sevinçli bir şekilde ayttık. Allah kısmet etse bundan sonra vatanla daha çok bağ tutacakmız. Ben bu <clears throat> sıcakta sizlerini daha çok tutmak istemeyeyim. Hepinize saygıyla selamlayayım. Sağlıkla kalınız, var olunuz.
Tepreş için son hazırlıklar tatlı bir telaş içinde sürüyor.
Burası Toydemir Köyü.
Konuklarsa gelmeye başladı bile. Bir hatırlatma yapalım. Tepreş, Kırım Türklerinin bahar şenliğine verilen bir isim. Tepreş, canlanmak, hareketlenmek anlamına geliyor Kırım Türkçesinde.
Türkiye'nin çeşitli yörelerinde farklı tarihlerde tepreşler düzenleniyor. Kırım Türkleri bir araya gelerek birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularını pekiştiriyor bugün de. Ancak Toydemir köyünde düzenlenen bu tepreş, Türkiye'de yaşayan tüm Kırım Türklerinin ortak bir buluşma ve kaynaşma yeri.